Manyas ilçesinin adıyla bilinen Manyas kelle peynirinin tarihi Osmanlı dönemine kadar uzanır. Arnavut göçmenlerinin Balıkesir ve civarına göçüyle birlikte üretimi bu bölgeye taşınan bu peynir adını, telemeden peynir altı suyunun süzülmesi için telemenin tülbentlere koyulup çengellere asılarak süzülme işleminin gerçekleştirilmesi ve süzülen peynir kitlesinin şeklinin kelleyi andırmasından alır. Yıl boyunca yeşilliğini koruyan Manyas Ovası'nın bereketli topraklarından elde edilen sütlerin ürünüdür kelle peyniri. Görüntüsüyle ilginç, tadıyla enfes peynirin üretiminde hala geleneksel yöntemler kullanılmaktadır. Zahmet ve emek gerektiren imalat sürecinden sonra aylarca dinlendirilme ve olgunlaşma aşamasına alınan peynirin içinde zamanla gözenekler oluşur ve peynir gitgide lezzetlenir. Kelle peynirinin olgunlaşma süresi en az 6 aydır. İçerisindeki süt oranının yoğunluğu ve yağ oranının yüksekliğinden dolayı ayrı bir damak tadı vardır. Manyas kelle peyniri, Evliya Çelebi'nin Seyahatname'sinde övgüyle bahsettiği benzersiz ova Manyas topraklarının coğrafi işaretli tek peyniri ve yöresel kıymetimiz olup 50 peynirli şehrin çok özel kahvaltısında sizlerle.